Merhaba arkadaşlar, ilginç transfer hikayelerine devam ediyoruz. İsveçli Stefan Schwarz 1990'da Valencia'dan Sunderland'e transfer oldu. Kulüp, Schwarz'ın görüşmelerini yürüten danışmanının 2002'de başlaması planlanan uzay yolculuğuna rezervasyon yaptırdığını öğrenince futbolcu da onunla gitmesin diye sözleşmeye uzay yolculuğuna çıkamaz maddesi koydu. Fil dişi sahilli Gervinho Roma'dan Hebei China Fortune'ye transferinde ailesi için bir konak, özel bir plaj, bir helikopter ve evine istediği zaman uçabileceği uçak biletleri talep etti. Giuseppe Reina 1996'da geldiği Arminia Bielefeld'da sözleşmesine kulüp her yıl için kendisine bir ev inşa eder maddesi koydurdu. Ama evin özellikleri ve boyutu yazılmadığından kulüp Reina'ya 1999'da ayrılana kadar her sezon sonunda birer tane olmak üzere 3 adet Lego ev hediye etti. Sizce en ilginç hikaye hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum.